İzleyen herkese merhabalar. Düzce Satranç Merkezi'nin eğitim videolarına hoş geldiniz. Ben satranç antrenörü Taha Kılıç. Öncelikle izlediğiniz için teşekkür ediyorum çocuklar. Bugün sizlerle geçmiş videolarda işlediğimiz konular hakkında değerlendirme yapacağız. Bakalım ne kadar öğrenmişiz, aklımızda neler kalmış diye. Eğer bu videolardan izlemedikleriniz varsa şuralara bir yerlere ben bu videonun linklerini bırakacağım. Oralardan açıp izleyebilirsiniz. Geçmiş konularımız nelerdi hemen hatırlayalım. Birinci konumuz çift yönlü saldırıydı. Ondan sonra açmaz konusunu işledik. Açmazdan sonra da hangi konu işlemiştik? En son işlediğimiz savunmanın kaldırılması. Savunmanın kaldırılmasında da 3 farklı başlığa bakmıştık. Birincisi yiyerek savunmayı kaldırmıştık. İkincisi kovalayarak. Üçüncüsü neydi? Evet, haklısın. Üçüncüsü de tabii ki de yemleyerek savunmayı kaldırmaktı. Bu konuları hatırladığımıza göre şimdi sorularımı soracağım. Bu sorularda ilk başta sizin düşünmenizi isteyeceğim. Hangi konu olduğunu söylemeyeceğim. Siz bulmaya çalışacaksınız. Yavaş yavaş ipucular vereceğim. İpuculardan sonra artık soruyu çözmüş olacağız. Bugün bir güzel tekrar yaptıktan sonra diğer konumuza, videomuzda geçeceğiz. Evet, o zaman başlayalım. İlk sorumuz gelsin. Evet, ilk sorumuz geldi çocuklar. Şu anda biz beyazı oynayacağız. Rakibimiz siyahlar. Burada çift yönlü bir saldırı mı? Yoksa açmaz mı? Veya savunmanın kaldırılması mı olacak? Bunu siz bulacaksınız. İlk başta biraz düşünmeniz için vakit vereceğim. Sonra yavaş yavaş size yardımlarım olacak tabii ki de. Evet, beyaz burada ne yapabilir? Biraz düşünelim. İlk başlarda zorlanabilirsiniz. Ama alıştıkça, bu soruları çözmeye başladıkça artık hızlanacağız ve bir anda göreceğiz. Bir anda hemen ne olduğunu görmeye başlayacağız. Şimdi şöyle yapalım. Ben ilk ipuçlarımı vereyim. Öncelikle şu anda hiçbir fikrimiz olmayabilir. Belki bulmuş olanlar da vardır. Onları da tebrik ediyorum. Eğer hiçbir fikrimiz yoksa rakibin savunmasız taşlarını bulalım. Önce ondan başlayalım. Bakalım şuradaki kale savunması var mı yok mu? Baktım yok. O zaman buna bir tane çizgi çiziyorum. Buradaki piyona baktım, savunması var. Nokta koyalım savunması olanlara. Buradaki piyonun savunması yok, çizgi. Bu piyonun savunması yok, çizgi. Ata bakıyorum. Atı koruyan A kale varmış, nokta. Alttaki piyona bakıyorum. A diğer piyon koruyor, nokta.
Piyona baktım, bunu koruyan var mı? Vezir yok, kale yok, kimse yok. Buna da bir tane çizgi çizdim. Geldik kaleyi. Kaleyi şah korumuş. Veziri de şah korumuş. Kale de koruyor. Birbirlerini de koruyor vezirle kale. Alttaki piyona bakıyorum. Diğer piyon korumuş. Şahı vezir, piyonu da şah ve vezir koruyor. Şu anda kimler korumasız? Kale, 3 tane piyon şu anda korumasız. Pekala. Bunları bulduk. Benim taşlarım kime saldırıyor? Saldıran taşım varsa onları da işaretleyelim. Yani bu savunmasız taşlara saldırabilen bir taşım var mı? Bakalım. Bakıyorum bu piyonun yok nokta. Bu piyona bakıyorum yok. Kaleye baktım yok. Piyonlara bak. Bu piyona baktım yok. Diğer piyona baktım yok. Vezir de kimseye saldırmamış. Buradaki piyona saldırıyor ama koruması olduğu için benim için herhangi bir şey ifade etmiyor. Diğer kaleye baktım, bu da kimseye saldırmamış. Piyona baktım saldırmamış. Bu piyona baktım yok. Bu da aynı şekilde. Fil de kimseye saldırmamış. Şah da aynı şekilde. Hiçbir taşım rakibin koruması taşlarına saldırmıyor. Tamam. Şimdi ben çift yönlü bir saldırı yapabilir miyim diye düşünelim. Burayı bir silelim. Çift yönlü saldırı yapabilir miyim diye. Yani herhangi bir taşı yiyemiyorum. Onu söylemek istedim. Şimdi çift yönlü saldırı. Savunmasız taşlara yapmam gerekir değil mi çift yönlü saldırıyı? Çünkü koruması varsa zaten diğer taşını kaçtan hiçbir taşı yiyemem. Çift yönlü saldırı neydi? İki tane koruması, en az iki tane koruması taşa saldırıyorduk. Birini kaçınca diğerini yiyorduk. Ben kimler korumasızdı? Şu kale, şu piyon, piyon ve piyon. Bunlara saldırabilir miyim? Bakıyorum. Bu vezirim güçlü taşlara bakmam lazım. Şuraya giderse beni yer. Piyona saldırırım ama beni yerler. Olmadı. Buraya gitsem aynı şekilde bu piyon yer. Buraya gelsem vezir yer. Yani vezirimi oynayamıyorum. Bir yere oynadığım zaman çift yönlü saldırı olmuyor. Baktığım zaman kalemi de buraya getirsem bu kale yer. Bundan da herhangi bir çift yönlü saldırı yapamıyorum. O zaman ben çift yönlü saldırı yapmayacağım. Bir başka ipucuyu vermiş oldum. İki tane seçeneğimiz kaldı. Ya açmaz ya da savunmanın kaldırılması. Şimdi açmaza bakalım. Açmaz neydi? Düz ya da çaprazda üst üste taşların gelmesi lazım rakibin. Bakıyorum burada vezirle şah üst üste gelmiş. Kaleyle de şah üst üste gelmiş. Ben burada açmaz yapabilir miyim acaba diye düşünmem gerekir. Şimdi eğer açmaz yapacaksak Açmazı yaptığımız taşın bizden güçlü olması lazım. Yani gidip vezirle vezir açmaz yaparsam bir şey ifade etmez. O benim vezirimi gelip yiyebilir. O yüzden dikkatli olmam lazım. Açmazı yaptığım yerinde güvenli olması lazım. Benim bu çaprazlara gelen herhangi bir taşım var mı? Bir vezirim var. Vezirim buraya gelebilir. Ya da şuraya gelebilir. Nokta koyuyorum. Dikkat edin noktalara. Bir de filim var. Filim şöyle gidip buraya gelebilir. Böyle gelip buraya gelebilir. Vezir buraya gelirsem ne yapardı? Vezir beni yerdi. Ama benim bu fili buraya gidersem ne dedik? Açmazı yaptım zor. Kaleye doğru açmaz yapıyorum ama güvenli olması lazımdı. Burası güvenli mi? Tabii ki de hayır. Çünkü buradaki kale ne yapabilir? Beni gelip yiyebilir. O yüzden dikkat edelim açmazı yaptığımız yere. O zaman alt tarafa getiriyorum. Çok gittik. Alt tarafa getirdim. Burada bir tane benim kalem vardı galiba. Evet. Hemen alalım kalemimizi yerine. Alt tarafa getirdim. Baştan göstereyim. Bunu buraya getirdim. Ve ne diyorum? Hey vezir, ben seni istiyorum. Veziri kaçamayacak çünkü kaçtığı an şah oluyor. Bu hatalı hamle olmuş olur. O yüzden ne yapacak diye düşünmesi lazım. Beni yiyebilir mi? Evet. Ama yerse 3 puan alır. Ben ondan 9 puan aldım. Ben 9 puan alırken o benden kaç puan aldı? 3. Ben 6 puan şu anda fazla almış oldum. Burada açmaz varmış. Bunu biraz düşündük, çözdük. Belki çok önceden çözenler de vardı. Sonra da bulanlar da olmuş olabilir. Önemli değil. Öğrenmek ve tekrar etmek şu anda bizim amacımız. Hemen diğer soruya geçelim. Bakalım orada nasıl bir konumuz var. Sorumuz geldi. Burada siyah oynayacağız. Rakibimiz beyazlar. Dediğim gibi ilk başta biraz düşünmenizi istiyorum. Burada çift yönlü bir saldırı mı? Açmaz mı? Yoksa savunmanın kaldırılması mı var? Evet, biraz bakalım. Siyahları oynuyoruz. Rakibimiz beyazlar. Bulanlar var eminim. Bulamayanlar için ipuculara başlayalım o zaman. Şimdi ben kalemimi alayım. Ne dedik? Önce rakibin savunmasız taşlarına bakalım. Piyona baktım fil koruyor. File baktım piyon koruyor. Bu piyona baktım fil ve şah koruyor. Şah savunmasız. Şu anda şah çeken bir taşım yok ama şah çekebilirim. Kareye baktım şah koruyor. Herhangi bir taşı <clears throat> savunmasız değil. Şah savunmasız ama biz rakibin taşlarına şu anda bakıyoruz. Yani şah oyunun yönlendiricisi olduğu için Ona bakmadık. Yiyebildiğim bir taş yok yani boşta. Güzel. Bir denedik, saldırdığımız taşlara bakalım. Yani. Bu piyon kimseye saldırmamış. Bu piyon kimseye saldırmamış. Şah kaleye saldırmış. Koruması var mı? Evet. Ama saldırmışız. Dursun bir kenarda. File baktım, kimseye saldırmamış. Şu anda tek elimizdeki pozisyon çocuklar, aslında iki pozisyon var. Bir, şah ve kale çapraz çapraz gelmişler. Yani bir açmaz pozisyon oluşabilir. Bir diğeri ise nedir? Şuradaki, her seferinde şu iş oluyor. Şuradaki şahın kale istemesi. İki pozisyonumuz var. Ya diyorum ki açmaz yapabilir miyim? Şimdi bu çapraza gelecek herhangi bir siyah filim ya da vezirim var mı benim? Bakıyorum. Bir tane filim var sadece, o da beyaz kutucukta. Bakın, beyaz kutucuktaki fil asla siyah kutucuklarda hareket edemez. O yüzden oralara gidemeyecek. Açmazı unuttum. Çünkü açmaz yapamıyorum. Tamam. O zaman şuradan gitmem lazım ama şah koruyor. Ne dedik? Savunmanın kaldırılması. O zaman burada savunmanın kaldırılmasını yapabiliriz. Peki nasıl yapacağız? Evet. Biraz daha düşünelim bulamayanlar. Burada bir tane kalem var çocuklar. Bu kaleye dikkat edin. Köşede bir tane kalem var. Bu kaleyi nereye alırsam şahı uzaklaştırmış olurum. Şahı nasıl uzaklaştırırım? Şah çekerek. Kaleyle nereden şah çekiyorum? Burada adımlarımı atarak kaleyi getiriyorum. Kaleyi getirdim. Şah çektim. Şah nerelere oynayabilir? Buraya gelebilir mi? Hayır. Güzel. Şah şaha yaklaşmayacaktır. Buraya gelebilir mi? Kaleyi korumak için yanına gelip gelemediğine bakıyoruz. Hayır, hala kalem şah çekiyor. Oraya da gelemeyecek. Mecbur. Yukarıda bir yere oynamak zorunda. Buraya kaçtığı an artık kalenin savunması kalmadı. Savunmayı uzaklaştırdım ve ne yapabiliyorum? Gidip bu kaleyi yiyebiliyorum. Bu nasıl bir uzaklaştırma türüydü? Kovalayarak. Ne yaptık? Şahı kovaladık. Başka yerlere gönderdik. Sonra da gidip kalesini rakibin yedik. Hemen diğer soruya geçelim zaman kaybetmeden bakalım ne yapacağız. Evet, diğer sorumuz da geldi. Şu anda siyahları oynayacağız. Rakibimiz beyazlar. Burada siyahlar çift yönlü bir saldırı mı, açmaz mı yoksa savunmanın kaldırılması mı diye bakmamız lazım siyahlar olarak. Evet.
Önce rakibin dediğimiz gibi bir fikrimiz yoksa savunmasız taşlarını bulalım. Piyonun savunması var, şah. Bunu şah korumuş. Kaleyi şah korumuş, vezir korumuş. Aa, vezirin koruması yok. Veziri işaretleyelim. Piyonu vezir korumuş. Bu piyonun koruması yok. Alttaki piyonu kimse korumuyor. Bir de fili. 4 tane taşı kimse korumamış. Belki işime yarayabilir. Bakalım. Bu 4 taştan birisi belki işime yarayabilir. Belki yarar. 4 taştan birisi. Benim siyah taşlarım kimlere saldırmış? Bu piyon kimseye saldırmıyor. Bu piyon da, şah da aynı şekilde. Kalede, vezirde, at da kimseye <laughs> saldırmamış. Piyonlar da kimseye saldırmamış. Hiçbir taşım kimseye saldırmıyor. Yani şunu çıkartabiliriz artık. Savunmanın kaldırılması. Çünkü herhangi bir taşa saldırmıyorum ki o bir taşını savunsun. Değil mi? O yüzden savunmanın kaldırılması olmayacağı kesinleşti. Açmaz pozisyonu var mı? Bakıyorum. Şimdi burada bir tane kaleyle vezir çapraz çapraza gelmiş de açmaz. Güçlü taşı vermemek adına güçsüz taşı veriyor rakip. Şimdi ben buraya bir tane fil bile gelsem vezir kaçar. Yani açmaz olmaz bu iş. Öndeki taşın daha güçlüsü olması lazım. Böyle söyleyeyim açmazda. Açmaz da yok. Tek çare çift yönlü saldırı kaldı. Hemen çift yönlü saldırı olup olmadığına bakalım. Çift yönlü saldırı savunmasız taşlara veya şahla bir taşa ya da matla bir taşa yapılır. Bakın ya şah çekeceğiz, bir taşı isteyeceğiz, ya iki taşı isteyeceğiz ya da mat isteyeceğiz, bir de taş isteyeceğiz. Bu da en az 2 tane olacak, 3 tane olur, 4 tane olur. O da oyundaki duruma bağlı. Şimdi burada fil savunmasızdı hatırlıyorsanız, bir de vezir. Şimdi vezirle saldırırsam diye düşünüyorum. Çünkü çapraz giden bir taşa ihtiyaç, ama ne yapar? Beni yer. O yüzden olmaz. Veziri eledik. Başka bir taş. Burada şaha bakıyorum çocuklar. Burada bir şah var. Burada da fil. File nasıl saldırdık? Düz. Filin düz taraflarını işaretledim. Şahın da çaprazı açık, onu da işaretledim. Bakın bunlar burada kesişti. Peki oraya hangi taşım gidebiliyor? Hem düz hem de çapraz gitme yetisine sahip. Tabii ki de vezirim. Vezirimi ben... Oo şah, sen oralardan nasıl hareket ettin? Şah biraz uçtu. Veziri ben buraya getirdiğim al ne oldu? Şaha saldırmış oldum. Aynı zamanda da file saldırmış oldum. Mecbur şahını korumak zorunda. Şahı korumak için önünü kapatabilir. Bu bir seçenek. Ondan sonra artık fili gidip rahatça midemi indirebiliyorum. Evet çocuklar. Bugün 3 tane soru çözdük ama konuları anlamak üzerine çözdük. Geçmişte işledik bu konuları. Herhangi bir sıkıntımız varsa, öğrenemediğimiz nokta varsa dediğim gibi bize ulaşabilirsiniz. Biz size yardımcı olmak istiyoruz. WhatsApp üzerinden hemen bizle iletişime geçin. Diğer videolarımıza tekrardan dönebilirsiniz.
Sayın veliler, bu soruları evde tekrarlayalım. Konuları biliyoruz artık ve elinizde de artık bir kaynağınız var. YouTube'dan unuttuğunuz takdirde siz de videoyu ufaktan izleyerek hatırlayıp çocuklara yardımcı olursanız diğer konularda sorun yaşamayız. Önümüzdeki videoda tek hamlede mattan başlayıp matları işleyeceğiz. Ve çocuklarımızın buralarda sıkıntılarını artık bitirmek istiyoruz. Siz de yardımcı olursanız seviniriz. Eğer eğitim serimizde kaçırdığınız videolar varsa şurada bir yere bırakacağım. Oradan hemen oynatma listemizden eğitim serisinin bütün videolarına ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum çocuklar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, satrançta kalın. Görüşmek üzere.